Bir mahallenin muhtarına gidip de sizde kim ihtiyaç sahibidir, kime ne yapmamız lazım demedik. Bizzat gittik bulduk. Arkadaşlarımı gönderdim okullara, bizzat gidin okuldaki öğretmenlerle konuşun. Harçlıksız gelen, işte beslenme çantası olmadan okula gelen, beslenme çantası boş gelen kimler varsa öğretmenlerden bunları öğrendik. Bu çocukları hiç hissettirmeden. Gittik çocuklarına harçlık veremeyen babaları bulduk. Bulancak'ta harçlık almadan artık okula giden öğrenci yok. Ve harçlık vermeden çocuğunu okula gönderen aile de yok. Bunları bizzat kendimiz gittik bulduk. Ve şehrimize gençlerimiz için, yaşlılarımız için, emeklilerimiz için sosyal donatı alanları oluşturduk. Ve yeşil alanları büyüttük. Park, çocuklarımız için parklar yaptık. Yine yaşlı ve bakıma muhtaç olan insanlara gittik. Bizzat kendimiz bulduk. Bunlara günde şu anda 200 üzerinde aileye iki öğün sıcak yemek gidip teslim ediyoruz. Sıcak yemek veriyoruz. İşte geçen Ramazan ayında kıymanın kilosu 650 lirayken normal marketlerde, kasaplarda biz 350 liraya kıyma sattık. Yani insanların ihtiyaçlarını gördük. Yani Bulancak'ta hiç kimsenin, hiç kimseden haberi olmadan belediye olarak biz elimiz her şekilde beraber üzerlerinde. Ve bu biraz önceki bahsettiğim yemektir, bahsettiğim işte beslenme çantasına verilecek olan gıdalardır. Bunların hepsini geldikten sonra hizmet alım işini, ihale işini bıraktık. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Tabii ihale yapıyoruz. Ne alacaktır? İşte çimento alınacaktır, mazot yapılacaktır. Bunlarla ilgili ihaleleri yapmak zorundayız. Onları yapıyoruz. Ama hizmet, insan gücüyle yapılan her şeyi artık Bulancak Belediyesi kendisi yapıyor. Biz üretiyoruz. Yani şantiyemizde üretiyoruz. Seramızda park bahçelerinin çiçeklerini üretiyoruz. İşte bahsettiğim aşevlerimizde yemeklerimizi yapıyoruz. Yine parke imalatlarımızı kendimiz yapıyoruz. Parkeler üretiyoruz. Şimdi parke tesislerini yeniledik. Bir daha faaliyete geçirdik. Bunlara parkeler normalde 15 gün kuruması gerekiyordu. Bunlarla ilgili kükürt odalarını yaptık. Şimdi bugün döktüğümüz parkeyi yarın şeyde kullanabiliyoruz. Bu şekilde beraber Bulancaklı'ya insan odaklı sosyal belediyeciliği, Bulancak'ta özlenen sosyal belediyeciliği getirdik. Üretmenin neler olduğunu, neye ne olduğunu çok iyi biliyorum. Üretirsen, sen ürettiğinde kasanda paran kalıyor. Sen ürettiğinde gelir elde ediyorsun. Gelir elde edince de halkına daha çok hizmet ediyorsun. Şimdi 650 liralık kıymayı 350 liraya satıyorsak biz ne yapıyoruz? Ürettiğimiz için satıyoruz. Ne yapıyorduk? Biz bunu ihale yapsaydık o Ramazan'daki yemekleri kendimiz yapmasaydık karşı tarafta kazanacaktı yani sonuçta ticaret yapan adam kazanıyor. O aradaki farkı halka dağıtıyoruz. Olarak organik fındığı destekledik. Burada Bir tane abimiz Erikli köyünde organik fındık belgesi alarak %100 Refik Aslan, ilk önce ismini unutur gibi oldum, abimiz dedim. Refik abimiz bizzat kendisi organik fındık yaptı 10 dönüm fındık bahçesine. Onun fındığını alarak biz organik fındığı, %100 organik fındığı Türkiye'deki daha iyi yerlere ulaştırdık. Bunu destekledik. Şimdi biliyorsunuz Karadeniz'deki fındık bahçelerinin en büyük sıkıntısı kokarca. Kokarca ile ilgili olarak da kaymakamlığımız, valiliğimiz, işte il ve ilçe tarım müdürlüklerimizle beraber ortaklaşa buradaki ilaçlanacak, ilaçlama ile ilgili kokarca ile ilgili mücadelenin insan gücünde belediye olarak biz götürdük. Ve ilaç temininde üreticilerimize destek oluyoruz. Yani şu anda kokarca bizim bölgemizdeki fındık üretimini %70 geriye götürdü. Ben kendi adıma söylüyorum. Bizim kendi fındık bahçemiz rakım 1. 20 dönüm fındık bahçemiz var. 35 yıl önce Fiskobirliğe fındık teslim ederdik. 6,5 ton, 5,5 ton fındık teslim ederdik. Bizim bu seneki fındığımız 800 kiloydu. Ondan önceki seneki fındığımız 1200 kiloydu. Yani aynı fındık bahçesi. Daha çok bakıyoruz ama verim çok geri gitti. Fındığa dair organik fındığı desteklemek istiyoruz. Ama ilk önce kokarca ve bir de kurt belası var fındık ocaklarında. Bu aslında devletin bir politika üretip bunlarla ilgili bir hazırlık yapması gerekiyor. Sadece yerelde bizim değil, ilk önce fındığı bir kurtarmamız gerekiyor. Kurtardıktan sonra zaten Karadeniz'in biliyorsunuz fındığın en büyük fındık, siz de Giresunlu olarak şunu bilirsiniz ki bizde haftada 3 gün yağmur yağardı. Ve yağmur yağardı böyle sahilden başlar giderdi. Şimdi yağmur. Şimdi ne var? Bölgesel yağmurlar var. Hava iklim dengeleri çok bozuk. Buradaki bu HES'lerin, bu yağmur yağmasındaki işte fotosentez olayları, bunlar artık eskisi gibi değil. HES'ler iklimi çok değiştirdiler. Bundan dolayı belli bir rakımın altında fındık yok. Belli bir rakımın üstünde don oluyor, fındık yok. Böyle 300 ile 400 bandı, rakım bandı arasında bir fındık var. Bu da fındık üretimini çok düşürdü. Onun için bu bölgelerde sahilde ve yukarıdaki fındık üreticilerinin devlet tarafından desteklenmesi gerekiyor.